Akıllı ve vicdanlı şehirler üretmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Ve vicdanlı şehir olmanın bir numaralı koşullarından birisi aslında barınma imkanını adaletli bir şekilde o şehrin mensuplarına sağlamaktır. Aklı selim, kalbi selim ve zevki selim bir bakış açısıyla şehirleri yönetmek, konutları üretmek gayrimenkul sektörü için önemli bir konu. Burada iki soru var. Cevapları net aslında. En büyük deprem riski hangi ilde? İstanbul'da. Kentsel dönüşümde devletimiz deprem riskini bertaraf etmek için yaptığı önemli bir şey var: kira desteği vermek. Ama ne kadar yüksek bir kira desteği olursa olsun kiralık konutun önce arz edilmesi gerekir. O yüzden bugün aslında konuştuğumuz bu konu kentsel dönüşüm açısından da İstanbul'da çok kritik bir konu. Biz gayrimenkul sektörü olarak bütün enerjimizi buna odaklamamız gerekiyor diye düşünüyoruz. Bodrum'da bir villa projesi yapmak yerine İstanbul'un merkezinde düşük kiraya sahip konut üretmek sektörümüzün en önemli meselesi. Bu paradigma değişikliğiyle aslında biz yeni bir iş modeli ortaya koyduk. Hatta yeni bir sektör ürettik bile diyebiliriz. Serbest piyasa dinamiklerine müdahale edilmeden bu iş nasıl çözülür? Aslında onu çalıştık. Çünkü örneğin Berlin'de 5 yıl kiralar sabitlendi. Sonradan yüksek mahkeme bunu bozdu. Serbest piyasaya müdahale etmenin bu problemi çözmeyeceğini görmüş olduk. O yüzden üreterek ama bu üretimi adaletli bir şekilde yaparak bunu nasıl çözeriz? Önemli olan bu. Burada kök sebebi bulmaya çalıştık. Farklı farklı problemler var. Örneğin ilan siteleri bunlardan birisi. Yani ilan sitelerinde kontrolün olmaması, insanlar evlerinin kirasını belirlerken komşusunun 20.000 TL yaptıysa 25 yapayım veyahut karşı binaya bakıp bir kira rakamı belirlemesi, hiçbir piyasa dinamiğinin, denetiminin olmadığı bir ortamda tabii ki problemi büyütüyor. Fakat konut üretiminin en önemli bileşeni olan arsa maliyetinin biz modelimizde sıfırladık. Ve arsa maliyeti olmayınca maliyetler yarıya indi. Şimdi arsa deyince hemen aklımıza arsa rantı kavramı geliyor. Biz aslında rant meselesini de çözmüş oluyoruz konut üretiminde. Maliyetimizi yarıya düşürüyoruz ama bu ürettiğimiz %50'lik ekonomi kimin faydasına? Arsa sahibinin faydasına değil. Geliştiricinin faydasına mı? O zaman geliştirici iki kat fazla mı kazanacak? Hayır. Geliştirici makul, makul ticari beklentilerle bu işleri yapmak durumunda. Baktığınızda bir konut geliştiricisi olarak ya ben yatırımımı 3 yılda alayım, 5 yılda alayım daha cazip olabilir ama ne kadar sürdürülebilir? Bu da aslında gayrimenkul sektörüne yine yeni bir paradigma getiriyor. Artık 10 yıllık, 15 yıllık planlar yapan, finansmanlar çözen bir sektöre dönüşmesinin ön adımı oluyor bu model. Bunu adaletli bir şekilde yaparsak hem son kullanıcı faydalanmış hem de bu bahsettiğimiz sıkıntılar çözülmüş oluyor. Tabii Konut nasıl fonlanıyor? Veyahut konut yatırımcısı kavramı var bir de yani. Öyle bir şey oluyor ki bir grup, bir birey bir konut projesinden 7-8 konut alıyor, 10 konut alıyor. Bu da aslında toplumsal olarak bizim önümüzde bir sıkıntı. Tabii ki gayrimenkul sektörü istemez mi? Satabildiği kadar satsın. En fazla konut satsın. Ama işte önce toplum. Önce toplumsal ihtiyaçlarımız, toplumun beklentileri ve toplumsal huzur. Bu olmazsa istediğimiz kadar yüksek satalım. Bu çok önemli değil. O yüzden önceliklerimizi doğru belirlememiz gerektiğini düşünüyoruz. Bu modelle Türkiye genelinde tabii ki normal satmaya yönelik konut üretilmeyecek mi? Üretilecek. Üretilmeli de. Türkiye'de ev sahipliği oranı da artmalı. O ayrı bir konu ama bu bir alternatif. O açıdan bu yöntemle yapıldığı takdirde fonlama maliyeti de yarıya iniyor. Bankalardaki külfet de yarıya iniyor. Hazinemize etkisi varsa o da yarıya iniyor. Kazan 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 bir model ortaya koymuş oluyoruz. Konut meselesi sadece bir gayrimenkul meselesi değil. Bir inşaat meselesi hiç değil. Bu bir toplumsal mesele. Barınma su kadar, oksijen kadar önemli bir ihtiyaç. O yüzden biz gayrimenkul geliştirme sektörü ve konut üreticileri olarak, bu ekosistemin paydaşları olarak bu meseleye akıllı ve vicdanlı bir şekilde yaklaşıyoruz. Modelimizi tüm kamuoyunun huzuruna sunuyoruz. Umarız katkı sağlayanlar olur, yeni öneriler gelir ve belki de daha da pratik uygulanabilir bir hale getirebiliriz. Ve inşallah ülkemizdeki kiralık konut arzını üreterek sosyal manada da olumlu etkisi olan bir süreci başlatmış oluruz. Şimdi detaylara geçiyoruz. Öncelikle Neşecan Hanım'ı dinleyeceğiz. Ben sözü kendisine bırakıyorum. Çok teşekkür ederim.
Türkiye dahil tüm dünyada nüfus hızla artıyor. Şu anda 8 milyar olan dünya nüfusu Birleşmiş Milletler nüfus projeksiyonuna göre 2050'de 12 milyara kadar ulaşacak. Asıl amacımız çevre sorunlarının da önüne geçmek, olası afetlere karşı daha dayanıklı şehirler kurmak olmalı. Artık firmaların topluma pozitif katkı sağlamak, sürdürülebilir yatırımlar yapmak, sürdürülebilir yatırımların imzacısı olmak en önemli konular arasında geliyor. Temiz enerjiye ulaşımı, düşük karbon salınımını, kendini güncelleyen kentsel yönetim anlayışlarını, gelişmiş enerji saklama yöntemlerini, entegre endüstriyel atık Yönetimini konuşur iken bir taraftan da hala İstanbul başta olmak üzere ülkemizde karşılaştığımız hakkaniyetten uzak kira artışları, arsa fiyatlarındaki aşırı yükseklik ile gelen barınma sorununu konuşuyoruz. Konut üretimi sürecinde en büyük konu arsa maliyeti. Türkiye ortalaması şu an %50'lere dayanmış durumda. Ki bu oran Avrupa'da %20 seviyelerinde. Şu anda Türkiye AB ülkeleri içinde konut sahipliği oranının en düşük olduğu 4. ülke. Türkiye'de halkın %16'sı düşük bedelli ya da ücretsiz kiracı durumunda. TÜİK verilerine göre düşük bedelli ya da ücretsiz kiracı demek, lojman ve diğer diye ifade edilen kırılımda incelediğimiz lojmanlar 1-1,5 seviyelerindeyken diğer diye adlandırılan 14,5 seviyelerinde bir oturma durumu var. 2021 yılında alınan yapı kullanma izin belgelerinin %93'ü özel sektörden, %6'sı ise devletten, diğer %1'i ise kooperatiflerden geldi. Dünyada, yani buradaki slaytlardan çok net görüyoruz ki dünyada kabul gören konut sahipliği oranı %70'ler gibi. Biz %60'ların altındayız. Kira piyasasını regüle etmek zorundayız. Buralardan hareketle dünya uygulamalarına da baktığımızda Türkiye istatistiklerine veya verileri üstünde küçük bir tur yaptığımızda sorunlarla karşı karşıya olduğumuz bir gerçek ama Türkiye dışında Avrupa'da, özellikle kıta Avrupa'sında, diğer kıtalarda, Amerika ve diğer kıtalarda da acil olarak aslında erişilebilir konut sorununun irdelendiğini ve bu konuda alarmlar verildiğini görüyoruz. Konut politikalarına ihtiyaç duyuluyor. Gerek bunu OECD raporlarındaki verilerden ve yaklaşımlardan, gerekse kurumların yaptığı bir takım analizlerden, ULI, Urban Land Institute raporlarından çok net olarak karşımıza dünyanın bir konut kiralama politikasına ihtiyaç duyduğunu anlıyoruz. Yine ULI raporlarında 20. sıralarda olan erişilebilir konut konusu 8. sıralarda önem sırasına getirilmiş ve üzerine eğilmiş durumdalar.
Şimdi bütün bu toplantıları, raporları incelediğimizde aslında 4 tane ana konu üzerine yoğunlaşıyor bütün raporlar. Yani en son Dünya Bankası toplantısında OECD raporlarından çıkan özeti aslında bugün anlatmak isteyeceğim. Birincisi çevre ve iklim sorunu. Bu neden barınmaya bir problem? Bir kere kentlerin hızlı ve yoğun artışı.
Ve kentsel problemler bir çevre iklim sorunu yaratıyor. Aynı zamanda da artan enerji maliyetleri konut harcamalarında kira değerleri üzerinde de önemli etkileri var. İkinci sorun yine bu hızlı kentleşmeyle beraber ortaya çıkan arsa sorunu. Bu arsa sorunu aslında altyapılı arsadan bahsediyoruz. Bu arsanın nasıl üretildiği ve piyasaya nasıl sunulduğu arsa piyasası açısından son derece önemli büyük bir problem. Avrupa gündeminde de şu anda Avrupa Birliği toplantılarında en çok üzerinde konuşulan konu. Üçüncüsü finansman sorunu. Bu finansman hem arz talebinde hem talep tarafında nasıl yürütülecek? Bunların üzerine çok yoğunlaşıyor konular ve yönetim mevzuat düzenleme konuları. Bu model aslında biz bugün üzerinde konuştuğumuz Türkiye için yeni olan model aslında bazı ülkelerde yaklaşık 200 yıldır çokça geliştirilmiş modeller ama Türkiye açısından yeni olması Türkiye'nin kendine özgü arsa piyasası, kiracılık anlayışı gibi Neşe Canım'ın da bahsettiği bu verilerle yeni bir model ihtiyacı söz konusu. Dünya şehirlerinin yeterli ve finansal açıdan erişilebilir konuta sahip olma oranı %13. Bu çok hızlı artan bir rakam. Önümüzdeki 10 yıl içinde %20'lere doğru çıkacağı öngörülüyor. Yine Avrupa Birliği'nde mekan büyüklüğü yetersiz konut oranı %17'lerde ki bu oran gitgide artıyor. Şili'de konuta erişim sorunu yaşayan nüfusun oranı %50. Bu Türkiye'ye çok benzer. Dünyada 1.6 milyar insan yetersiz ve sağlıksız koşullarda yaşıyor. Amerika'da gelirin %50'sinden fazlasını konuta harcayan nüfusun oranı %16. Bu %9, %10'lardaydı. %16'ya çıktı son 5 yılda. Önümüzdeki 5 yılda da bu rakamın çok daha artacağı öngörülüyor. Ve Asya'da %64 nüfus gecekondularda yaşıyor. Yani burada aslında söylemek istediğimiz genel olarak bu Türkiye'nin bir problemi değil. Tüm dünyada konut önemli bir problem haline dönüşmekte. Konut üzerine yapılan politikalar, yapılan toplantılar nasıl yoğunlaşıyor, nerelerde yoğunlaşıyor? Burada arz tarafını destekleyen politikalar var, bir de talep tarafını destekleyen politikalar var. Yine aslında bizim için bunlar geçerli çünkü arsa piyasası üzerinde, planlama ve imar mevzuatı üzerinde altyapı hizmetleri, inşaat finansmanı, inşaat ve malzeme sektörünü destekleyecek politikalara ihtiyaç olduğu aşikar. Ancak sadece arzı desteklemek yetmiyor. Talebi, son kullanıcıyı destekleyecek politikalar da gerekli. Son kullanıcı finansmanı, kira sektörüne yönelik regülasyonlar ve işletme ve bakım, yani enerji giderleri, enerji harcamaları gibi konularda yine desteklenmesi gereken politikalar geliştirilmesi gereken konular dünyada. Şimdi yine OECD verilerine baktığımızda bir şey daha çıkıyor karşımıza. Devletin konut sektöründeki değişen rolü. Şimdi 60'lardan itibaren baktığımızda İkinci Dünya Savaşı Sonrasında yoğun şekilde devletin elinin konut sektöründe olduğu, hatta bizzat kendisinin müteahhit olarak yer aldığı sektör gitgide 60'lar, 70'ler, 80'ler itibaren değişmeye başlıyor. 2000'li yıllardan itibaren girişimci olan, daha sonra da girişimcilikten de kendini çekip bütün riski özel sektöre atıp burada yatırım ortağı olan bir devletin olduğunu görüyoruz. Bunlar farklı ülkelerin farklı politikaları var. Avrupa Birliği yasalarıyla beraber bu şirketlerin de özelleştirildiğini görüyoruz. Bunun da altında yatan esas temel neden Avrupa Birliği'nin rekabetçi piyasa koşullarını daha sürdürülebilir hale getirme politikası olduğu söylenebilir. Bütün bu özet tablolardan, toplantılardan çıkan stratejik ülke modelleri, konut sektörüne yönelik modeller şurada şekilleniyor. Üst gelir grubuna yönelik özel sektör ilişkisinin daha yoğunlaştığı, alt gelir grubunda doğrudan konut üretimi yerine bunu regüle edici modellerin geliştiği, devlet desteğinin ve özel sektörün orta alt gelir grubu ya da orta gelir grubunda yeni ortaklıklar geliştirdiği modeller karşımıza çıkmaya başladı. Bu da aslında bizim bugün üzerinde size anlatmaya çalışacağımız genel modelin aslında biraz da teorik çerçevesini oluşturuyor diyebilirim.
Biz şimdi aslında bu yaşadığımız deneyimleri, bu model deneyimlerini, bu felsefemizi konut problemine nasıl bunu yaygınlaştırabiliriz, teşmil edebiliriz? Bununla ilgili Sayın Başkanımızın söylediği gibi uzunca bir yıldan beri çalışıyoruz. Erişilebilirlikle sosyal konutları birbirinden de ayırmak lazım. Her ikisi de son tahlilde sosyal politika olmakla beraber erişilebilir konutlar aslında orta düzeyde satın alma gücüyle ev sahibi olabilecek kişilere yönelik bir hizmet geliştirilmesiydi. Biz bu orta kesimin erişilebilir konuta ulaşması için KÖİ modeli nasıl kullanabiliriz diye bir model geliştirdik. KÖİ modeli aslında 5 tane temel faydayı bizlere sunuyor. Bunlardan bir tanesi finansman erişim. Biraz önce bahsettim. Kamunun finansman erişiminden bahsediyoruz. Yani kamu kendine özel sektör finansmanıyla ek bir kaynak oluşturuyor. İkincisi, özel sektör her daim özellikle hizmet sunumunda kamudan çok daha etkin, verimli çalışabilir. Çünkü günün sonunda belli bir sürede tamamlamak zorunda olduğu projelerden bahsediyoruz ve özel sektör karını maksimize etmek üzere optimizasyonu çok daha hızlı yapabilir. O yüzden özel sektörü bir kamu hizmetine dahil etmek optimizasyon konusunda avantajlar getirir. Üçüncüsü risk transferidir. Her zaman söylüyoruz, proje demek risk demektir ama riskler böyle buharlaşıp uçmazlar. Ya karşı tarafa gönderilirler ya siz bunu üstlenirsiniz ama KÖİ modelinin temelinde yatan şey şudur.
Riski transfer etmek değil, riskleri, proje risklerini en iyi yönetebilecek tarafın üstlenmesidir. O yüzden de aslında başkanımızın söylediği en büyük problem olan arsa konusunun riski, yani arsa temin riskinin kamuya transferi ve kamunun yönetilmesi altında aldığımız, incelediğimiz bir model. Yatırım fırsatları, bu şu demek aslında, özel sektör ve kamunun sahip oldukları dinamikleri bir araya getirdiğinizde yeni bir sinerji ortaya çıkıyor ve bu sinerjiyle yurt dışından yatırım çekmek, yurt içindeki servet tasarruflarını kullanmak gibi önemli bir ekstra yatırım fırsatlarını da karşımızda buluyoruz KÖİ modelini başarılı bir şekilde uyguladığımızda. Zaman ve bütçe ise bugüne kadar tüm literatür çalışmaları gösterdi ki kamunun yaptığı projeler maalesef özel sektörün projelerinden çok daha uzun sürede tamamlanıyor ve tamam planlanan bütçenin içerisinde bitirmek çok mümkün olmuyor. Ama özel sektörün uyguladığı projelere baktığınızda dünya geneli için söylüyorum, KÖİ modelinde özellikle özel sektör hem zamanında hem de planlanan bütçesinde projeleri tamamladığını görüyoruz. Modelin en önemli kısmı aslında şeffaflık ve paydaşlar arasındaki eşit dağılımlı bir fayda analizi. Aslında KÖİ modeli hem kamuya hem özel sektöre hem de bu projelerden yararlanacak olan son kullanıcıya aynı anda fayda sağlayabilen, katkı getirebilen önemli bir model. Son kullanıcının erişilebilir, yani OECD oranlarında %30 hane halkı geliriyle ev sahibi olabilecek bir modelin ortaya çıkartılması da son kullanıcıların faydalı olarak modelin bizlere sunduğu önemli parametreler. Kamu tarafında kamu bizim modelimizde aslında arsayı teminini yapan ve izinleri önemli. Çünkü işletmecilerin ve geliştiricinin en büyük probleminden bir tanesi arsa olduğu kadar ikincisi de projenin geliştirme sürecidir. Proje geliştirme süreçleri de çok uzun sürebilir. O yüzden burada kamunun desteği, izinlerin, ruhsatların, imarların, buna benzer tüm kamusal ilişkilerin yine kamu sorumluluğunda olması bu projenin temel noktalarından bir tanesi. İşte burada kamu ve özel sektör sinerjisini ortaya çıkartıyoruz. Görevli şirket, yani işletmeci geliştiricimiz nelerden sorumlu peki? En iyi bildikleri iş aslında konutların yapılması, zamanında ve planladıkları bütçede inşaatların tamamlanması, ticari alanlar için serbest piyasada bir kiralama sistemi bırakılması. Çünkü konutlarla ilgili sabit bir fiyat, yani kamunun belirlediği bir fiyat üzerinden kiralama yapılırken ticari alanlarda özel sektörün, yani girişimcimizin serbest bırakılması ve buradan yeni bir gelir kalemi oluşturarak inşaattaki finansmanını gidermesini bekliyoruz. Finansman bulma, tasarım, inşaat, bakım ve onarım, işte biraz önce söylediğim gibi özel sektörün aslında en yetkin olduğu alanlar. Yani projenin finansmanını bulacak, inşaatını zamanında tamamlayacak, işletmenin yönetimini eksiksiz şekilde yapılacak.
En önemlisi tabii bu işletmeyi kamunun beklentileri doğrultusunda yapılacak. Yani aslında bir anlamda işletme süresinde uzun süreli performansın da belli bir kalitede istikrarlı ve sürdürülebilir kalmasını sağlamış olacak proje. Burada sol en üst köşede göreceğiniz aslında projenin son derece önemli ve can alıcı noktası uygunluk kriterlerinin belirlenmesi. Yani erişilebilir konutlara kimler erişebilecek, bu kriterleri görevli şirket değil, kamu idaresi belirleyerek aslında başından beri konuştuğumuz sosyal politikayı da hayata geçirmiş oluyor. Ve son olarak erişilebilir konut üretim köyü modelini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu gerçekten uzun süre çalışmaların sonunda ortaya çıkan bir tablo. Öncelikle bir sözleşme süresi, biz burada 49 yıl kanuni olarak şu anda limit olduğu için böyle yazdık ama her bir proje için bu süre 15, 20, 25 gibi farklı yıllarda hayata geçebilecek. Yani aslında finansman, projenin finansman ihtiyacı burada işletme süresini de belirlemiş olacak. Ticari alanlardan alınacak gelirler aslında geliştirici için önemli bir gelir kalemi. Bunlardaki performans üstünlüğü de kendisi açısından bir rekabet gücü oluşturacak. Köy modelinin özetini biz kamu alımı, kamu arsayla öder anlamında. Çünkü bir işbirliğinden bahsediyoruz. İşbirliği demek tarafların avantajlarının ortaya konması demek. Türkiye'de konutla ilgili kamunun en büyük avantajı arsalara sahip olması. O yüzden biz bu modelde kamudan arsa payına katkı yapmasını bekliyoruz.
Ben biraz daha işin finansmanı, yani somut olarak bu iş nasıl finanse edilir ondan bahsetmek istiyorum. Biz bununla ilgili 3 model geliştirdik. Benim sunacağım iki modelden birisi banka finansmanı, diğeri de sermaye piyasaları üzerinden. Özellikle şu an banka finansmanına erişimle ilgili ve maliyetlerle ilgili belirsizlikten dolayı da hani bu tür dönemlerde de sermaye piyasalarını daha çok devreye sokarak bunu uygulayabileceğimizi düşünüyoruz. Dolayısıyla ekonomik şartlar ne olursa olsun bu modeller uygulanabilir ve sadece biz arzı arttırarak, konut arzını arttırarak kira fiyatlarını düşürme üzerine değil, konut fiyatlarını da aşağıya çekip edinme üzerine de uygun bir maliyet üzerine kurguladık modellerimizi. Aslında sistem devletin arsayı tahsis etmesi üzerine kurulu. Çünkü gayrimenkul maliyetinde ortalama yarısı diyelim, bir gayrimenkul maliyetinin ortalama yarısı diyelim ki İstanbul'da veya pek çok yerde yarının da üzerinde maliyet arsadan kaynaklanıyor ve devlet bu arsa maliyetini sıfıra indirdiği zaman, ki bunu hibe etmiyor, tahsis ediyor süreli olarak. Modelde banka finansmanında arsayı devlet tahsis ettiğinde tabii ki bir ihale yapacak. Yani projeyi kim gerçekleştirecek ve şirketler Bu ihalede yarıştıktan sonra en uygun teklif, proje tabii ki Eyüp Hocam'ın söylediği gibi baştan ihaleden önce belirli olacak ve bu projeyi en uygun şartlarda yapacak firma ihaleyi kazandıktan sonra nasıl yapacak bu işi? Büyük bir proje, binlerce konuttan bahsediyoruz. Banka finansmanıyla yapacak. Banka finansmanını nasıl sağlayacak? Proje belli olduğu için bir proje finansmanı, vadeye uygun bir proje finansmanıyla ve teminatında ne var? Arsa devlete ait olduğuna göre ve arsanın mülkiyeti değişmediğine göre arsanın üst hakkıyla, üst hakkı ipoteğiyle bankaya bu üst hakkı ipoteğini vermek suretiyle bu finansman sağlanmış olacak. Ve projenin sonuna gelindiğinde, yapımın sonuna gelindiğinde şirket, bu işi gerçekleştiren şirketin bir iki opsiyonu olabilir. Şu şekilde, eğer isterse üst hakkını satabilir. Kendi sahip olduğu 49 yıllığını aldığı bir tahsisi, diyelim ki 2 senede de inşaatı yaptı. Kalan 47 yılın tahsisin üst hakkını kullanıcıya satabilir. Dolayısıyla banka tarafında bu nasıl olacak? Müteahhide üst hakkı ipoteği karşılığı verdiği kredide kullanıcıya aynı üst hakkının kullanıcıya geçmesiyle ona konut kredisi kullandırıp müteahhitin kredisine mahsup etmek suretiyle aslında sadece kredi riski yer değiştirecek ve zaman içerisinde bu kredi riski küçülerek proje finansmanının vadesinde sıfırlanacak. Dolayısıyla işi gerçekleştiren şirket üst hakkını satarak bunu nakde çevirebilir. İkinci alternatif kiralayabilir. Yani üst hakkını 49 yıl boyunca kendi elinde tutar ve kendi elinde tuttuğu konutları kiralamak suretiyle oradan elde ettiği kira geliriyle proje finansmanından elde ettiği borcu kapatabilir. Bu da ayrı bir opsiyon. Şimdi burada ne fark etti? Ya bu aslında normal bir proje finansmanı gibi. Burada gayrimenkul ipoteği değil, üst hakkı ipoteği var. Gayrimenkul 49 sene sonra yine devlete kalıyor. Dolayısıyla kamu arazisi üzerindeki projeyle daha kıymetli bir hale gelmiş oluyor. Kamunun avantajı bu. Ve en önemlisi, eğer siz o bölgede şu anda 4 milyon liraya bir gayrimenkul edinebiliyorsanız, içerisinde arsa maliyeti olmayacağı için bunun 49 yıllık üst hakkını 2 milyon liraya elde edebileceksiniz. Veya kiralama söz konusu olacaksa oradaki gayrimenkulün o anki kira fiyatı 25 bin liraysa bu 12 bin 13 bin liraya kiralanabilir bir gayrimenkul olmuş olacak. Proje finansmanı da bu Excel'lerde bunu doğruluyor. İkincisi sermaye piyasaları yoluyla finansman. Burada ben gayrimenkul sertifikasını vurgulamak istiyorum. Yine arsa tahsisli ve bir ihale var başta ve bir müteahhit şirket ihaleyi kazandığı takdirde şimdi banka kredisi yok.
Projeyi finanse edecek, nasıl finanse edecek? Gayrimenkul sertifikası ihraç ediyor. 1 metrekare konut için bir sertifika ve bu sertifikalar başta ihraç edilecek, halktan parayı toplayacak müteahhit ve işi yapacak. 2 sene sonra iş bitti diyelim. Elimizde 100 adet sertifika varsa eğer 100 metrekarelik konutumuza yerleşerek buranın sahipliğini 49 yıl boyunca veya kalan 47 yıl boyunca devam ettireceğiz. Birinci alternatif. Diyelim ki 200 metrekarelik bir evde oturmak istiyoruz ama 100 metrekarelik sertifikamız var. O zaman kalan 100 metrekareyi başka birisinden kiralamak mümkün olacak. Yani illaki herkes sertifikası kadar dairede oturacak diye bir şey yok. Sertifikası hiç olmayan birisi de olabilir. O zaman o sertifika sahibinden bunu kiralayarak o gayrimenkulde uzun dönemli bir kiralama yapabilir.
Öncelikle herkes biliyor ama görelim istedim. Deprem bir tehlike. Biz yoksak İstanbul'da tehlike doğayla yine doğa arasında. İnsan varsa, ki gördüğünüz alanlar kırmızıya doğru riskli alanlar. Artık bu da bütünleşik tehlike. Yani sadece deprem değil, tsunami, ekoloji, yangın vesaire. Yani bütün aslında tehlikenin diğer boyutları da var. Yine kırmızıya doğru ön plana çıkıyor. İşte burada insan geliyor, risk oluşturmaya başladığı zaman biz burada yaşıyoruz. Yoksak sorun yok. Bu bizim riskimiz. Baktığınızda yine kırmızı bölgeler, olmamamız gereken, varsak da o riske karşı önlem almamız gereken yerler. Yaklaşımımız aslında bunun mekansal strateji anlamında, İstanbul'un stratejik mekansal planlaması anlamında önceliklendirilmesi gereken bir konu olduğunu söyleyip toplumun, kimliğin, kentsel formun, tipolojilerin, estetiğin, mimarinin, kamusal alanların, bunlar arasındaki bağlantının yani ulaşımın, ekolojinin, sürdürülebilirliğinin, ekonominin ve istihdamın, ki bu başlıkların hepsi bizim 4T prensibimizde var. Toplum, tasarım, tabiat, teknoloji, ki sürdürülebilirlik kriterleri 17 kriter Birleşmiş Milletler'in 2030 için kurduğu aslında insan, hava, su ve toprak yani. Yine çok bir şey değil yani 17'ye çoğaltırsınız. Biz bu başlıklarla yaklaşılacak ölçeğin İstanbul'da bir ilçe büyüklüğünde olması gereken bir alanda yapılması ve bütün bu kriterlerinde uygulanarak aslında yeni yapılacak yeri harcamamamız, yani geri dönüşebilir, sürdürülebilir, dayanıklı Bir kent atmosferi yaratmamız, bunun için de ölçeği büyük tutmamız gerekir. Bu prensipler, biz bunu yakın zamanda deprem bölgesinde GYODER olarak yaptığımız çalışmalarda özellikle rezerv çeper konut alanlarında bu yaklaşımları yaptık. Ben sadece bir örneğini koydum 5 milyon metrekarede Malatya'da yaptığımız bu çalışmada. Ticaret aksları, ekolojiye yaklaşımımız, ana akslar, birbiriyle bağlantılı olmak, topografyaya, tabiata uymak ve bunu yaptığınızda insanı bunun merkezine koymak, kamuyu önceliklendirmek, bu önceliği de yaptığımız işe yansıtmak. Yani topografyada, tipolojide, kamuda, ticarette, bütün hepsinde zenginlik yaratmak. Bunu da tasarımın gücüyle, düşüncenin gücüyle yapmak. Bir meydanın olduğu, çok birleşik, yakın alanda insanların yaşadığı ve birbiriyle entegre, kopmayan, kamunun gündelik hayat ritminin içinde her şeyin olduğu, komşuluğun geri geldiği diye izah edeyim. Kentsel tasarımlar ve atmosferler yaratabilmek. İstanbul'da şu gördüğünüz altı maddede, yani biz doğru organize edilmiş kira sorununu sorun olarak tanımladık, modeli koyduk. Ortadan kaldıran, yüksek risk alanlarındaki yoğunluğu azaltıp buna bir transfer imkanı sağlayan, mekansal stratejiye, gelişime örnek teşkil eden, ne demek? Toprağı kaybettirmeyen, artı nüfus baskısı getirmeden içte oluşanı, boşanmalar, hane bölünmeleri, solo yaşam, aslında hepsi söylendi. Neşecan Hanım, hocamız, başkanımız, diğer başkan yardımcılarımız, herkes ifade etti. Bunların bizim kentimize, özellikle İstanbul'a yeni baskı oluşturmadan, ki satın alma bu baskıyı getiriyor çünkü önleyemiyorsunuz. Ama kiralamada orada bir amacınızın olması, orada yaşıyor olmanız lazım. Yani bunları da düşünmek adına söylüyorum. Bunu bir işbirliği modeliyle, ki collaboration diyelim, çok popüler kelime haline geldi dünyada. Bunun örneğini yaratmak ki çoktan yaptık. Yine Eyüp Bey bahsetti. Kamunun, özelin, biz de bir STK'yız. Bunda da bir sorumluluğumuz var. Bizim sivil toplumun, yaşayanların olduğu bir modelle, işbirliğiyle bunu yapmak ve özellikle bir daha söylüyorum, İstanbul'a dışarıdan nüfus yoğunluğu getirmeden bunu yapmak. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber bunu yapmayı başarırız. Memleketimiz için çok önemli bir noktadayız. Tekrar teşekkürler.